İstiyorum. Ve yirmi altı dakikada oyun bitti diyebiliriz. Dakika iki, e, Mele uzaktan vurdu. Iveşe'den dönen top Burak geldi, tamamladı. bir sıfır. Dakika yirmi, e, Bilika göğsünle rakibin önüne attı. Drogba'ya attılar. Karşı karşıya vurdu. Gol iki sıfır. Hemen akabinde yine dağılmadık. E, bir atak yaptık ve Sane Serdar'a çok güzel bir pas verdi ve yirmi birinci dakika attık. Tamam dedik, bu işi biz bu kadar iki tane hatalı gol yememize rağmen toparlayacağız galiba. Ve e, hemen üç dakika, dört dakika sonra akabinde yirmi altıncı dakikada sağdan geldiler. Uzun attılar. Pardon. Bilika vuramadı. Göğsünden sekti. Drogba vurdu. E, Bilika'ya çarptı. Tekrar gol oldu. üç bir, dakika yirmi altı. Ve sonra bizim bir iki atağımız var. yirmi yedi ve otuz yedinci dakikalarda bayağı önemli iki atak. Ve devre böylelikle bitmiş oldu üç birde. Ee, bunun nedenlerinden bir tanesi hakikaten tespit ettiğimiz şeylerle ilgili yapacağımız, e, vereceğimiz tepkilerde bir sıkıntı vardı. Çünkü bizim konuştuğumuzda uygulamamız gereken şeyler oyuncu içeride maalesef konuları biraz abartıyor. Bunun sıkıntısını çekti. İkinci devre üç birdi. Neticede skoru değiştirelim diye çaba sarf ettik. Ve zaman zaman tabii bizim çıktığımız ataklarda futbolda atak yapıyorsunuz. Bunu sonuçlandırmanız lazım. Ee, her e, aksiyonun sonunda bunu şuta bağlamanız lazım. Her geldiğimiz aksiyon maalesef şutla sonuçlanmadı. Ve hepsi orada eridi kaldı. Hep atak girişimlerimiz sonuçsuz kaldı. Nitekim bazı bir iki pozisyonda rakip yaptığımız kontrataklarda, yaptığı kontrataklarla kalemizde pozisyon buldu. İki tanesini Bilik, e, İveşe engelledi. E, ve sonuç hiç bizim istemediğimiz, düşünmediğimiz şekilde üç bir bitmiş oldu. Yani şimdi tabii ki Galatasaray e, hanesine bir üç puan yazdı. Dolayısıyla şu anda Fener takımı Fenerbahçe'den yedi puan önde galiba. Şimdi Fenerbahçe takımı kolay bir maç oynamayacak Gençler Birliği'yle. E, onlar şimdi puan kaybetmesini bekleyecek. Fenerbahçe kazanırsa bu yarış bu puan farkıyla sonuna kadar gitmeye çalışacak. Yani gözüken tabii ki bir adım önde olan takım e, şampiyonluğa daha yakın diye ifade edilebilir. Ama unutulmamalı, kimin nerede takılacağını kimse bilmez. O yüzden dört tane maç her takım için çok önemli. Biz tabii ki bizi ilgilendiren bir konu değil ama kim şampiyon olursa e, onlar biz yurt dışında temsil ederken biz Sanica Boru Elazığspor takımı olarak bu sene e, birçok e, yurt dışı maçında e, Fenerbahçeli ve Galatasaraylı olduk. Onların başarısıyla mutlu olan bir camiayız.
Öncelikle herkese iyi akşamlar.